Açık değil mi su? Onu açık. Su açık.
Bunun ucunu yaptın mı?
He?
Evin ucunu. Orası çamur olur.
He?
Çamur olmaz mı?
Kapatacağız şimdi ama. Bunu bağladığı zaman kapatacağız şimdi.
Kapana kadar.
Anladın? Ya Allah bismillah.
Ben bu tarafa dökmüştüm.
Ha? Öteki sana gelecek. Nazire.
Tamam. Conta conta.
Şey yapsana.
Ne?
Çeşmeler açık mı?
Açıktır.
Açık ama yetmiyor. Basınç yapıyor. Şey çeşmeleri değil. Şurayı söksek nasıl olur?
Zaten orası sökülüyor hayatım. Çeşmeler açık olsa ne olacak?
Yok şurayı söksek. Basınç yapmaz yanında.
Ha.
Ya Allah bismillah. Bir dakika.
Heh. Oldu.
Allah'ım bir düş tutma.
Ne olmuyor? Ters mi bağladın?
Ha? Şeyi geri atayım. Şeyi geri atayım. Basıncı nerede? Basınç yapıyor. Contayı basıyor ya. Geri atıyor. O, ta o takımları oradan al da buraya bir tarafa gelebilir.
Contayı mı düşürdün?
Oynamıyorum ki. Nereye gittiğini bulayım diye siyah çantayı düşürdük ama. Neredesin oğlum?
Allah Allah.
Ben arayayım mı?